Emre Nalbantoğlu Kayık Live. Şimdi Şanışer'den devam. Duvar. Stüdyo performansı bu arada.
Kaybettim yolu ifrit illet, ruhum dolu cinnet, yurdum dolu mağlupluklar, hırslar, yurdum dolu şiddet. Bana yol göster, çal bir şarkı, korkularımı dinlet.
Tam karar tonunda giriyor zaten. Mi karar, mi minör.
Mahallemi inlet.
Oktav mi. Yani Şanışer'in zaten ne kadar müzisyen olduğunu artık biliyoruz. Tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Müzisyen, işini kendi yapan, aranjmanını yapan, enstrümanlarını çalan bir şarkıcı. Ben şarkıcı olarak nitelendiriyorum artık. Yani bir rap şarkıcısı falan diye önüne bir şey koyup bir şeye dönüştürmek istemiyorum. Çünkü Şanışer diğer rap okuyucularından da farklı bir okuyuşa sahip bence. Tamamen farklı bir okuyuşa sahip. Çok daha fazla vokal zenginliği var.
Nefes almak
Ve gördüğünüz gibi rapini yaparken de tonal yapıyor.
zor bu memlekette. Herkes istiyor gitmek. Artık tüm semtler kalabalık, tüm tenha sokaklar işlek. Bir çıkış göster, çal bir şarkı,
İstanbul'un kaosunu anlattığı bir şarkı.
korkularımı dinlet. Mahallemi inlet. Bir tepede mevzimi korumam gerek ama içimde kalmadı istek. Yolu arıyorum yoğun bir siste, daralıyor her an boynumdaki ilmek. Hava buz gibi üstüme bince. Kazanmak için gerek şu bok sistemi yolu bilmek. Hasımları paçalarımdan aşağı çekiyorlar ama hayır istemiyorum inmek. Yaşamak bir illet.
Oktav mi'ye geldi.
Zor olsa da bir başıma çekerim, demem kimseye. Bilmesin millet.
Beşli. Yaşamak ille.
Bugüne dek tüm cenklerimi tek başıma göğüsledim ben. Bir başıma
Ha, bir vokal mevzusu var.
bilirim, bir başımayım dünya. Bir kar, bir yaş, bir güz. Bilirim yokuşun başındayım olmaz.
Nefis nakarat akış, akor geliş. Tam gidişi bir bakalım. Çok tatlı bir piyano gidiş. Çok tatlı.
Bilirim bir başımayım dünya. Bir kar, bir yaş, bir güz. Bilirim yokuşun başındayım olmaz dümdüz. Peşimde ordular, içimde korkular, önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum ya.
Ama bayağı Sezen Aksu şarkısı Özgün bu. Ya o ruh var.
Evet. İlhamı güzel.
O evet, o beceri var yani. Hani benziyor diye söylemedim. Sezen Aksu tadı var. Lezzeti var nakaratta.
Peşimde ordular, içimde korkular, önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum.
Ya.
O nefis nakaratı gerçekten harikaymış ya. Tebrik etmek lazım. Çok tatlı.
Yoruluyorum ya. Silahlarında süngüler, içimde korkular, önümde bir aşılmaz hain duvar.
Var. Sonunda Sezen Aksu nameleri geldi. Ya belki de hani var ya, bu kadar güzel nakarat yazan biri, yani stili tamamen, yani hani hikayeleri rap kültürünün o şeyini taşıyor ama yani öyle olmasa da dinleriz ya. Her türlü dinleriz yani Şanışer'i. Çünkü beste karakteri çok öne çıkmış burada bence söz karakterinden. Bayağı melodik nakarat çok önde ya. Müthiş güzel. Ki Ayda'nın parçasında da öyle değil miydi? Ayda ile beraber söylediğinde inanılmazdı yani. Ya orada Ayda'yı patlatmıştı aslında. Vokalde mükemmel bir vokal performansı sergiletmişti ona. Burada kendi olayı bitirmiş. İnanılmaz bir nakarat melodisi bu. Baştan sona harika, bayıldım.
Yok. Hiçbirinize etmiyorum minnet.
Yani burası olmasa da olurmuş gibi geliyor. Ben hep bunu söylüyorum ama ya buraya kadar olan bölüm olmasa da olur. Ama hani o bir rap şarkıcısı. O bu tarz şey yapıyor. Ama ben hani bu rap şarkıcılığı diyorum ya, baş takısına artık gerek yok bence yani. Bayağı bu kadar iyi bir nakarat yazan biri bunu baştan sona şarkılaştırabilir. Yanlış anlatıyor olabilirim. Yanlış anlaşılmak istemem ama hani melodik zenginlik olarak çok farklı şeyler var. Çok güzel bir nakarat ya. Bu kolay bulacak nakaratlar değil bunlar. Baksana.
Bilirim bir başımayım dünya.
Mi minör.
Bir yaş, bir güz.
Şey gibiydi yani. Çok tatlı. Re, do, la. La'ya düşüş. Müthiş.
Bilirim yokuşun başındayım, olmaz dümdüz.
Do mu?
Peşimde ordular, içimde korkular, önümde bir aşılmaz hain duvar.
Si majör. Do. La.
Yoruluyorum ya.
Si, mi. Re.
Silahlarında süngüler, içimde korkular, önümde bir aşılmaz hain duvar.
La. Do. La.
Yoruluyorum ya.
Mi. Ki zaten yar falan da var hani. Yoruluyorum yar.
Çok tatlı.
Artık umutsuz yazacaklarım. Kaçarak yaşamak, kaçamak yaşamak, yaşamak yarım. Yaşlanıyorum ve zorlaşıyor yapacaklarım. Kırışıklarım var artık, var kaz ayaklarım. Önüm kış ve azalmış yakacaklarım. İlerlemişim kazarak karı, adil dağıtmamış kazakları.
Ya mesela böyle melodik gitmesi benim çok hoşuma gidiyor. Ya tamamen böyle gidebilir hani. Tamamen hep böyle olabilir yaptığı şey. Giriş dahil.
Omzumda dünyanın yüküyle sırtımda taşımışım değmeyecek asalakları.
Zaten aslında bu yeni dönem rap şarkıcıları dediğimiz şarkıcılar bunu tamamen kırdıkları için bunun farkı daha önüne çıktılar. Şanışer aslında tam böyle ara bir dönemin okuyucusu gibi. Yani tamamen buraya evrilebilir aslında. Yeni dönem sistemine tamamen en kolay evrilebilecek belki de yeteneğe sahip olan şarkıcı. Yani old school tarafı da vardı onun. Old school'a getirdiği bol melodik yapı da vardı. İlk çıktığı zaman öyleydi zaten. O zaman herkes old school yaparken onun melodik bir karakteri vardı. Popçu diyorlardı o nedenle. Şu an ise zaten o yaptığı popçu denen şeyi bütün yeni şarkıcıların hepsi yapıyor. Tamam melodik onların yaptığı şeyleri. Yani ne kalın ne hiç kimse hiçbir rap falan söylemiyor zaten, böyle uzun uzun flow'lara ihtiyaçları yok. O nedenle Şanışer bu işin böyle zirvesiyle geliyor zaten. Melodik zenginliğin de hiçbirinin yapmadığı zenginliği taşıyor. Yani ön kısmını yapmasa da olur. <laughs> Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani tam söylemeye çalıştım bu. Yoksa yaptığını kötülemek için demiyorum.
Biliyorum olacakları, burada kalacak alacaklarım. Anda bitecek kalemim ve benimki de bütün öyküler gibi kalacak yarı. Azalacak olanaklarım, artık gitmeyecek o şalaklarım. Dün olacak o kadar yarın, susacak nakaratlarım. Çaresiz izleyeceğim içimdeki ateşi dört yana savuran kozalaklarım.
Çünkü böyle rap gibi değil, şiir gibi okuyor ya buraları hep. Ara kalırım, gideni yanım. Yani böyle bu tavrı var orada çünkü.
Bir başıma ineceğim, bir başıma çıktığım o meşhur basamakları. Peşimde ordular, içimde korkular, önümde bir aşılmaz hain duvar. Yoruluyorum yar.
Ya!
Silahlarında süngüler, içimde korkular, önümde bir
Ha, buraya çıkmış o. Ben diyordum ki bugüne kadar yaptığı parçalar daha tizdi aslında. Bu gayet güzel bir yerde okumuş derken finalde yapıyor. Do natürel çıkıyor.
süngüler, içimde korkular,
Sol.
önümde bir aşılmaz
Ne hafif ototune de düzeltmiş. Bir acılmaz.
hain duvar, önümde bir aşılmaz hain duvar.
Çıkıyor zaten sesi. Tenor.
Yoruluyorum yar.
Ya. Evet.